2-3 hafta önce sevgili Okan'ı da konuk ettik. Ya Okan Başakşehir'de şampiyon oldu. Ertesi sene gönderildi. Sergen Beşiktaş'ta <laughs> şampiyon oldu. Ertesi sene bizim yönetimdeki arkadaşlar yani devre arasına kadar sabredemediler. Abdullah Hoca Trabzonspor'da aynı şeyi yaşadı.
Evet.
Yani şimdi bakıyorum ben yerli antrenöre karşı tolerans taraftarda da bence öyle. Yani kimse kimseye, sadece yönetimlerin suçu değil bu. Ciddi anlamda yabancıya göre çok çok daha düşük. Burada birazcık şey oluyor musunuz acaba? Yani bir ah çekiyor musunuz ya?
Ben çok fazla yani futbol gündeminin içinde çok küçük yaşlardan beri hep bu problemleri yaşamış, olayın hep merkezinde olmuş, en uç noktasında sivri olmuş oyunculardan bir tanesi olduğum için bunu çok büyütmüyorum. Çünkü bu artık benim gerçeğim ve ben bu tabiri caizse köpek balıklarıyla okyanusta yüzmeyi biraz öğrendim. Ben yani onun mücadelesiyle ayakta durmaya çalışıyorum. O beni motive ediyor. Ama büyük fotoğrafı değerlendirmem gerekirse Candaş abi, kendi memleketimizde yetişmiş çok değerli teknik adamlar var.
Var.
Onlara çok vefalı davranmıyoruz. Onlara çok fazla sahip çıkmıyoruz. Türkiye'de çok gündem hızlı değişiyor. Başarılar, başarısızlıklar çok çabuk unutuluyor. Yani yakalanmış bir şampiyonluk üstüne hemen teknik adam değiştirebilme bir beceridir. Ama bu da ülkenin gerçeği, dinamiği. Yani bu ülke hep bundan besleniyor. Hızlı yaşıyoruz. Çabuk bir şeyler elde etmek istiyoruz. Bir sene şampiyon olmuş takımın ertesi sene çok daha farklı şekilde şampiyon olmasını istiyoruz. Yani ben Fenerbahçe'de şampiyonluklar yaşadım. Şampiyonluklar yetmedi Fenerbahçe'ye bazen. Hocalar ayrıldı. Yani biz böyle bir kültürün içinden geliyoruz. Ben ülkemizde genel anlamda kendi değerlerimize daha az değer veriyoruz. Biraz daha vefada kusur ediyoruz gibi geliyor.
Ama lafa gelince biz çok şeyiz yani. Milliyiz, kendi değerlerimize çok sarılıyoruz falan ama icraatta biraz o iş.
Yani o kadar konuştuğumuz kadar değiliz abi. Ben öyle düşünmüyorum her konuda da. Yani konuştuğumuz kadar değiliz. Konuştuğumuz kadar hiçbirimiz olmuyoruz. Biraz daha fazla samimiyet gerekiyor her konuda.
Şimdi bu sizin jenerasyon Türk futbolunda teknik adam olarak önemli işler yapıyor. Son şampiyonlara baktığımız zaman işte Sergen Hoca, Okan Hoca, senin Başakşehir'deki performansın, bu jenerasyon sahiden de çok başarılı geliyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun kendi kuşağını? Bir de senin sahiden de çok hızlı oldu. Ya Fenerbahçe kaptanıyken <laughs> sportif direktör oldun. Bir anda bir baktık Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götüren hoca bir anda bir Sivasspor mağlubiyeti, şampiyonluk gitti. Biz Emre kalacak derken Emre gitti. Başakşehir falan, inanılmaz hızlı bir kariyer aslında baktığın zaman. Genel olarak bir şeyi değerlendir. Senin jenerasyon.
İşte hanıma bir söz verdik. Futbolu bırakınca seni biraz gezdireceğiz, çok yorduk diye onu da yerine getiremedik.
O da olmadı ama o da olmadı galiba.
Hemen hızlı hızlı girdik. Her şeye çok hızlı girdik. Ya ben Futbolu çok seviyorum. Hayatımın merkezinde. Yani bizim için de Allah'a çok şükür bir hastalığımız, rahatsızlığımız yok ama en büyük rahatsızlığımız futbol. Yani benim hastalık derecesinde futbola karşı bir bağlılığım var abi. Sen beni çok iyi tanıyorsun.
Evet.
Yani oyunu güncelleme, oyunu yorumlama konusunda futbolcuyken de hep bununla haşır neşirdim. Teknik adamlıktan da çok büyük keyif alıyorum. Bu saydığın isimler Sergen abi, Okan abi çok önemli işler yaptılar. Kendi yetişmiş oldukları kulüplerde şampiyonluklar yaşadılar. Herkes nasip olacak duygular değil. Bir önceki jenerasyonda Fatih Hoca, Şenol Hoca, Mustafa Hoca, onlar bizim kıymetlilerimiz oldular. Türk futbolunun inşasında bugünlere gelmesinde çok büyük payları var. Zaman değişiyor ve oyuncular da değiştiği gibi teknik adamlar da, profiller de değişiyor. Daha inovatif, daha girişimci, daha güncel, daha gündemi takip eden teknik adamlar var ligimizde şu an. Baktığınızda tercihen de yöneticiler biraz daha buraya yönelmiş gibi görünüyor sezon başı itibariyle. Ben iyi işler yapacak, her konumda olabilecek, büyük takımda, A milli takımda ya da Avrupa'da ülkemizi temsil edebilecek kalibrede genç oyuncuların olduğu kadar genç teknik adamların da olabileceğini düşünüyorum.
Biraz şeye de katılıyor musun? Avrupa'da da oyuncudan ziyade teknik adamın daha belirginleştiği, daha çok konuşulduğu, futbolcu yıldızlardansa artık teknik adam yıldızların daha gündemde yer almaya başladığı bir döneme geliyoruz. Şimdi Türkiye'de de aynı şekilde öyle.
Evet.
Yani bu birazcık futbolda trend değişimi. Şimdi Avrupa'ya da bakıyorsun, herkes Guardiola konuşuyor. İşte ondan önce Klopp konuşuyordu.
Evet.
Burada da Türkiye'de de baktığın zaman çok hoca merkezli bir şeye döndük. Futbol günceline döndük.
Hani oyuncunun star, tabii ki işte Messi'ler, Ronaldo'lar, onlar seviyeleri başka. Onun dışında bir evet.
Diyelim istersen. Biri Arabistan'da, öbürü Miami'ye gitti, artık yok öyle bir şey.
Yani o tarz oyunculardan sonra şimdi baktığınızda kimi söyleyebiliyorsunuz? Bu kadar seviyede her 50 maçta 60 gol atmış, her 50 maçta 60 gole ulaşabilecek oyuncu şu an gelmiyor. Artık eskisi gibi ben onların daha zamanı olduğunu düşünüyorum.
Bir Haaland var ama ona da
Yani bu süreklilik arz ettiği zaman Ronaldinho bile bu sürekliliği yakalayamadı. Yani süreklilik dediğiniz şey 20 seneye baktığınızda ortalamasına vurduğunda 40-45 golleri bulabilen oyunculardan bahsediyoruz. Messi gibi, Ronaldo gibi. Bunlar çok ekstrem oyunculardı. Onlardan sonra kim gelirse gelsin bu gölgede kalacak. Bu yüzden de bence eskisi kadar bir Ronaldo-Messi kapışmasının olduğu süreci geride bıraktı dünya. Artık işte Guardiola'nın, işte Mourinho da bence biraz geride kaldı.
Klopp'lu tabii. Çok.
Klopp'la çatışması, itişmesi, birbirlerine sarılmaları bundan besleniyor gibi gözüküyor.
Tabii.
Yani Tuchel'i hepsinden daha
Sen Tuchel çok seversin değil mi? Tuchel'e fena ıskartaya çıkardı Chelsea ama Bayern Münih'te bir hediye oldu ona.
bilgi ve beceri, antrenman metodolojisi olarak hepsinin önünde görsem de matematiği çok iyi bilebilirsiniz ama matematiği anlatmak başka bir beceri.
Senin hoca idolün Tuchel midir?
Benim Aslında futbolculukta da çok öyle kendime bir idoller falan belirlemedim. Ama oyun çok dinamik, Türkiye'ye özel gelişmesi gereken bir oyun. Yani siz elinizdeki malzemeye göre, bulunduğunuz ortama göre bir takım ve bir oyun oluşturmanız lazım. Herkes çok kolay işte ben Guardiola'yı beğeniyorum, ben Tuchel'i beğeniyorum, ben Klopp'u beğeniyorum, işte Mourinho'yu beğeniyorum gibi söylüyor. Ben total futbolda son dönemde oyuna çok kafa yoran teknik adamlar var. Genç nesil teknik adamlar da var. Ten Hag da bunlardan bir tanesi, benim çok beğendiğim. Ama o da Guardiola'nın yardımcılığını yaptı. Yani gelmiş geçmiş bence dünya futbolundaki en önemli kişi Cruyff'tur. Onun ötesinde arkasından da Guardiola gelir benim gözümde.
Bir Cruyff diyorsun.
Cruyff dünya futbolunu değiştiren bence Guardiola'dır.
Sonra Guardiola. Tuchel 3 mü oldu?
Tuchel yani oyuna akıl koyan, oyuna bir metot koyan, antrenmana bir metot koyan olarak hepsinin önünde gördüğüm, en azından hepsinin önünde. Ama bu değişimi sağlayan, bu topla oynama işine değişimi sağlayan dünyada bence Cruyff'tur.
Şimdi ben ikinizi de çok yakından tanıyorum. Sezonun başında burada Acun'u misafir ettim. Hatta geçen hafta da kendisiyle beraberdik. Acun burada açık açık da söyledi. Ben Emre Belözoğlu'nun futbol aklının hayranıyım dedi.
Mesela
Ve ne karar alsam muhakkak onunla danışırım, konuşurum, isterim dedi. Ve ben çok da iyi biliyorum ki Acun hem Hull City'de hem şimdi yeni aldığı takımda da yani senin o süreçlerde olmanı çok istedi. Orada sen çok gönüllü olmadın yurt dışında çalışma tarafında. Çünkü bir takım haberler çıkıyor. Emre Acun'dan beni yurt dışına götür abi falan dedi falan diye. Ben şahit olduğum konuşmalar var, onları biliyorum da o yüzden.
bazen maçlara götür. Maçlara götür diyoruz. Şampiyonlara yarı finallere, çeyrek finallere gidelim abi beraber diyoruz.
Evet.
Acun abi benim hayatımdaki, söylememe gerek yok, en yakın abilerimden, dostlarımdan bir tanesi ama ondan böyle kulüp özelinde yaptığımız bazı şakalaşmalar dışında ciddiyet taşıdığımız, senin de şahit olduğun bir şey yok.
Tabii.
Ben de bir şeyi dolaylı yoldan istemem sevdiğim insanlardan.
Tabii tabii.
Direkt isterim, istiyor, ona da faydası olacaksa ama şu an bence zaten takımın başında genç, dinamik, o ligi bilen, kulübün içinden yetişmiş bir teknik adam var. Bence geçen sene de elindeki kadroya göre önemli işler yaptı. Bu sene de ben Acun abinin ve ekibinin de ligi iyi tanıdığını düşünüyorum. Çünkü o da bir anda gitti. Championship çok kolay bir lig değil.
Değil.
Yani orada da oranın dinamikleri başka. Oyuncu profillerini seçmek başka. Şimdi bu sene daha tecrübeli bir ekiple beraber daha doğru oyuncu profilleriyle ilerliyor gibi görünüyor. İnşallah Premier Lig'e taşır. Belki o zaman bizi isterse değerlendirebiliriz.
Emre hayalin ne teknik direktör olarak?
İnşallah Avrupa'da oynadığım takımlarda teknik adamlık yapmak.
Çok enteresan. Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak mesela senin için böyle tabii o kadar şampiyonluğun var ki ve öyle bir kariyerin var ki futbolcu olarak. Mesela onu söylemiyorsun. Kendine koyduğun çıta dünyanın en büyük kulüplerinden birinin hocası olmak.
Yani bu benim kendi koyabileceğim, belki daha ötesini de koyabilirim. Küçükken de bizim biraz hayallerimizi böyle sınırlandırıyorduk. Yani şurada oynayayım. Benim çocukluğumdaki en büyük hayalim Zeytinburnu Spor Stadı'nda benim 100 metreydi evimiz. Orada oynamaktı. Allah Galatasaray'da, Fenerbahçe'de oynamayı nasip etti. Sonra gittim yurt dışında 3 tane büyük ligde top oynadım.
Yani nasyonel hedefim tabii ki Allah nasip ederse bir gün Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak. Ama gerçekçi olmak gerekirse daha büyük hedeflerim bu ülkeyi temsil eden, kendi oynadığı takımları da çok iyi bilen, yani Newcastle'da, Atletico Madrid'de, Inter'de bir gün o kulüpleri çalıştırmak daha büyük bir hedef diye düşünüyorum.
Senin için en unutulmaz hangisiydi?
Inter dönemi. Inter 4 sene, 4,5 sene çok güzeldi.
Şimdi Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak kısmı tam da orası işte. Bir tane maç o. O bir tane maç mesela.
O da bize kaldı. O ihale de bize kaldı. Ben tabii son 10 haftada benden bir görev istedi Ali Başkan. Sezon başında da benden bir görev istedi. Benim istemediğim bir görevde.
Erol Bulut senin isteğinle mi geldi göreve?
Beraber öncelikli olarak başkanımızın isteğiydi. Sonra getirdi gündeme.
Senin Abdullah Avcı'yı istediğin kararı Sayın Başkan'ın verdiği, onun Erol Bulut lehinde bir karar verdiği, senin de tabii onun sonuçta parçalı.
Hayır demedim. Biz sadece Ersun Hoca ayrıldıktan sonra o süreçte başkan benden bir kere bir fikir alışverişinde bulunmak istemişti. O zaman ben çünkü sporcuydum daha.
Evet.
O zaman ben kendisine Abdullah Avcı'yı olabilir diye söylemiştim. O zaman değerlendirmemişlerdi.
Sportif direktör olduktan sonra hoca kararını Sayın Başkan verdi.
Ben evet Sayın Başkan'la beraber hep beraber aldık kararımızı ama başkanımızın gündeme getirmiş oldu bir dönemde.
Sonra şimdi artık bunu söyleyebilirim değil mi? Mesela Erol Bulut'un gönderilmesine muhaliftin sen. Yanlış mı hatırlıyorum?
Bilmiyorum nereden hatırlıyorsun, <laughs> nereden biliyorsun.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum çok net yani.
Yani o dönem son karar verilirken herkesin bir fikri vardı. Biz sezonu bitirebilirdik Erol Hoca ile beraber diye düşünüyordum. Öyle bir karar aldık. Hepimiz de başkanın yanında olduk.
Uydunuz.
Sonrasında benimle alakalı bir karar aldı başkan.
Sonra sen teknik direktör oldun. Bir maç işte o bir bahsettiğim Sivasspor maçı. O maç kazanılsaydı Fenerbahçe o sezon şampiyondu.
Ben 10 hafta önce geldiğimde bunu söylemiştim ama. Onu 10 hafta önce hiç kimse söylemiyordu. Önümüze bir kere şampiyonluk fırsatı gelecek demiştim. Birçok kişi de bana ne yazık ki gülmüştü etrafımda. Ama ben de o gün geldiğinde onlara gülüyordum. Ne yazık ki herkesin unuttuğu bir şey var. Fenerbahçe'nin en büyük gücü Kadıköy'de taraftarı. Biz bir tane taraftarlı maç oynamadık. Pandemiydi o dönem.
Evet.
Eğer Sivasspor maçına şampiyonluk havasına girmiş, Beşiktaş'ın puan kaybettiği şekilde şampiyon olabilecek bir Fenerbahçe'nin 50-55 bin kişiyle oynayacağı bir maçı kaybetme oranı neyse, ne kadar düşükse bizim o 3 gün önce Ankara'dan son dakikada attığımız golle Sivas'a çıkışımız ve Sivas'ın bence son 3 senesinin en güçlü kadrosuydu. Yani deplasman oyununu en iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Ligin en çok maça çıkan teknik adamının takımı. Yani bu dinamikleri çok iyi bilen bir teknik adamdır Rıza Hoca. Yani biz de 3 gün önce çok zor bir maçtan çıktık. Ve sadece o dönem A milli takım 10 gün önce toplansın diye ligin 3 tane takımının yarıştığı periyodu 3 günde bir, 3 günde bir, 3 günde bir maçta bitirdi federasyon.
Evet.
O zaten benim adıma bir teknik adam olarak baktığınızda skandal ötesi kararlardı da federasyon açısından bakıldığında. Ama ben Beşiktaş'ın da puan kaybedeceğini biliyordum.
Biliyordum derken yani müneccim olduğum için değil, gidişat onu gösteriyordu. Oyun geriye gidiyordu. Galatasaray'ın da puan kayıpları vardı. Biz yakalamıştık Beşiktaş'ı. Ama 10 puandan geriye gelirken iş, kimsenin öyle bir niyeti yoktu. İlk iki bitirelim, üç bitirelim diyorlardı. Sonra nereden bu Sivas maçını kaybettiğimizde Emre yüzünden şampiyonluk gitti oldu. Yani bir algı yönetiliyor. Bir algının üzerine gidiliyor. Onun gerçek olduğu ne yazık ki Türkiye'de algının arkasından geliyor gerçekler. Ama ben Fenerbahçe için 10 puan geriden gelmiş bir takımı son haftaya tek şampiyonluğu taşıyan teknik adam Allah bana nasip etti olmayı. Ama giderken de bir söz verdim. Allah da bana o sözümü yerine getirmeyi nasip edecek inşallah taraftarı.
Fenerbahçe'yi bir gün şampiyon yapmak mı söz?
İnşallah.
O Sivas maçını bir o güne gidelim mi? Mesela o nasıl bir gündü? O nasıl bir maçtı? Sen saha kenarında neler yaşadın? Takım nasıldı? Neler oldu? Ben çok merak ediyorum. Bir sürü insan da çok merak ediyordur. O çok Türk futbolu açısından çok önemli bir gün.
Ya benim yani biz maçtan önce oyuncularla bence 10 haftalık periyotta çok iyi bir hava yakalamıştık. Çocuklar da sahip çıktılar. Zor bir sezondu. Fenerbahçe'de oynamak kolay değildir. Özellikle sosyal medyanın bu kadar Fenerbahçe üzerinde ne yazık ki zehirlendiği bir süreç var. O süreci de taraftar ne yazık ki bazı bilinçli taraftarlar dışında çok kötü yöneten bir taraftar grubu da var Fenerbahçe'nin. En büyük problemlerinden bir tanesi de bu son dönemde. Oyuncular bu baskıyı yabancı, Türk çok net hissediyorlar. Sosyal medyada her gün linç yiyen bir oyuncu grubu vardı. O son 10 maça girdiğimizde Ankaragücü maçından sonra ben 3 günlük bir aramız vardı. Oyuncuları elimden geldiğince dinlendirerek ve bize bir kere bu fırsatın geleceğine inandırarak getirmiştim ben zaten Sivas'a. Benim için de performans nasıl Galatasaray maçında bir hayal kırıklığı varsa Başakşehir'de olduğum dönemde Sivas maçında da bir hayal kırıklığı var. Ama bu değil ki o çocuklar o sürece gelirken kötü iş çıkardılar. Son 10 haftada biz 10 puanlı kapattık farkı.
Evet.
Kimsenin öyle bir düşüncesi yoktu. Ne taraftarın ne o dönemki yöneticilerin. Biz o oyuncularla bir olduk, bütün olduk. Başkanın önderliğinde bir şey yapmaya çalıştık. 10 puan geriden geldik. Ne yazık ki Sivas maçında bunu başaramadık. Bazen çok istersiniz. Hayat öyledir, olmaz. Yani yapamadığınızdan dolayı değildir. Bazen olayların önüne kader dediğimiz nokta girer. Bir işin olması için bazen teslim olmanız gerekiyor. Bence o gün biz de çok istemedik belki oyuncu grubu olarak sahanın içinde. Çocuklara belki biz bunu tam inandıramadık. Yani ben yine kendimden bileyim onu. Ama ben 10 hafta önce görevi aldığımdaki dönemden son haftaya geldiğimizdeki dönemi çok iyi gözümde canlandırabiliyorum. Neler yaşadığımı çok iyi biliyorum. Neler yaşattığımızı insanlara çok iyi biliyorum. Son haftaya tek şampiyonluk iddiasıyla giren takım bizim takımımızdı. Son haftaya girdik. Hatta bir ara skorlar bir 1-1 oldu, 1-0 oldu tekrar. Yani biz yensek Kayseri yine tabelada 20. 25. dakikaydı galiba. Hocalar bana arkadan öyle bilgi vermişti.
Tabii benim öyle bir inancım yoktu. O Beşiktaş'ın o son haftada o maçı kaybedeceğine dair ya da Galatasaray'ın bu işi bırakacağına dair. Çünkü iki tane takım önümüzdeydi. Ama son haftaya şampiyonluğa girmeden önce bir son 10 haftayı bir herkes bir hatırlasın. Çok çabuk unutuyor herkes her şeyi.
O dönem şey vardı. Alo Emre abi diye bir şey vardı.
Hatırlatmakta fayda oluyor.
İnanılmaz bir transfer dönemi, inanılmaz transferler. Aslında takımı sonuçta transferleri yapan sensin ama tabii takımı oynatan sen değilsin.
Beraber yok, öyle düşünmemek lazım.
Çünkü öyle bir şey vardı. Deniyordu ki mesela Erol Bulut'la Emre Belözoğlu.
Erol Hoca gelmeden önce 4-5 tane oyuncu getirilmişti. Zaten biz kendi bütçemize göre çok uygun oyuncular, ligi birazcık daha pragmatik, tek senede şampiyonluğu getirebilecek bir pragmatik takım kurmaya çalışacağımızı söylemiştim başkana. O da bunu onaylamıştı. O dönemde bir kere bizim şu an işte takımların limitleri açıklanıyor, harcama limitleri. O dönem bir herkes bir açsın. Ben sportif direktörken harcama limitleri neydi Fenerbahçe'nin?
Tabii.
14. 15. sıradaydı Fenerbahçe. Yani biz o dönem harcama limitleriyle alakalı çok ciddi mücadele verdik. Yani biz de isterdik bir stopere 3 milyon euro verelim, bir tane forvete 3 milyon euro verelim. Öyle bir gücümüz yoktu. Biz en fazla 700-800 bin euro bandında oyuncu transfer ediyorduk. Maksimum 1-1,5 milyon euro bonservis verebiliyorduk. Yani şu anki Fenerbahçe'nin ekonomik rahatlığı, gücü o dönemki takımda yoktu.
Tabii.
Yani şu an Fenerbahçe 4,5 milyon euroya 35 yaşında oyuncu getirebiliyor. Biz yani Samatta'yı getirdiğimizde herkes çok mutluydu. Hem de beraber aldığımız kararlar bunlar. Kararların sorumluluğunu almaktan birazcık daha kaçmamak da gerekiyor. Yani hep beraber alınmış kararlar var. Evet, Erol Hoca gelmeden önce 4-5 tane oyuncu alınmıştı. Sosa gibi, Caner gibi, Gökhan Gönül gibi. Bu oyuncular çünkü Türkiye Ligi'ni bilen, bir sene önce Trabzonspor şampiyonluğu son anda kaybetmişti. Takımının kaptanıydı Sosa. Ligin en iyi sol beki kimdi deseniz Novak derdi herkes. Novak aldı Fenerbahçe. Yani Gökhan'la Caner ligi biliyorlar, Fenerbahçe'yi biliyorlar. Yani Caner'le uzatmak istiyordu, Gökhan'la uzatmak istiyordu Beşiktaş. Biz Fenerbahçe'yi aldık. Sen daha iyi biliyorsun o dönemi.
Tabii tabii.
Yani biz böyle bir anda herkes de böyle tukaka yapmak çok kolay ülkemizde. Aldığımız oyuncular değerli oyunculardı. Ve son haftaya kadar şampiyonluğa taşıdılar bizi. Hatırlatmakta fayda var.
Sivasspor maçıyla Fenerbahçe'de kariyerinin kararının verilmesinin haksızlık olduğunu düşünüyor musun? Yani o mesela o Fenerbahçe'nin ayrılış sürecinde biz tam olarak bilmiyoruz. Sen mi çalışmak istemedin? Sayın Başkan mı teşekkür etti? Nasıl oldu o süreç?
Yani kibarca birbirimize beraber çalışmayacağımızı anlattık. Başkan da yeni bir hocayla çalışmak istediğini söyledi. Büyük bir hoca getirebiliriz, onunla beraber çalışır mısın dedi. Benim öyle bir niyetim olmadığını kendisine söyledim. O konuşmanın üstüne de zaten bana kulüp tarafından tahsis edilen araba dahil, kendi odamın anahtarı dahil bırakarak zaten görevi ben bırakmış oldum. Başkan zaten benim onunla konuşmamdan o gün görevi bırakacağımı anlamıştı. Sadece son güne kadar bir 15-20 günlük ne yazık ki bir yıpratılma süreci oldu. O da Bence o dönem başkanın tecrübesizliğiyle alakalı bir şeydi. Çok 15-20 gün ismimizi çok fazla. Emre kalıyor, gidiyor, Emre kalıyor, gidiyor, işte o geliyor, gidiyor falan. Yani o süreçte biz biraz ne yazık ki art niyetli olan bazı insanlar tarafından yıpratılarak geçti.
Kim onlar?
Onlar bende saklı.
Fenerbahçe camiasının içindeki isimler mi?
Ne yazık ki öyle ama olsun, bunlar da var hayatta. Ben hayatım boyunca bunların içinde bulundum ve mücadeleleri verdim. Yine vermeye devam edeceğim.
Sayın Başkan'la aranız nasıl şimdi?
Gördüğümüzde her zaman gibi yine şakalaşıyoruz, konuşuyoruz. Çok özel bir görüşme dönemlerimiz olmasa da gördüğümüzde birbirimize karşı saygımızın olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe neden 9 yıldır şampiyon olamıyor sence?
Yani bunun tek bir sebebi bugün ben şundan dolayı diyebileceğim bir durum yok. Ama Fenerbahçe son özellikle 3-4 senesini söyleyebilirim. Sabrını kaybetmiş durumda. Camianın içinde çok fazla ses var. Çok fazla farklı ses var. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da bence bu kadar çok farklı ses yok. Birleşebiliyorlar. Başkanlar birbiriyle konuşmuyorlar ama pilav günü oluyor. Hepsi yan yana oturabiliyor. Fenerbahçe'nin böyle bir birlikteliğinin, beraberliğinin olduğunu düşünmüyorum. Ne taraftar bazında ne eski yönetim, yeni yönetim bazında. Çok Fenerbahçe'de çok ses var. Bir olamıyor yani. Camia hedefe odaklandığında benim oynadığım Fenerbahçe bir olabiliyordu futbolcuyken. Şu an bence özellikle sosyal medya boyutunda hem yönetimi hem oyuncuyu çok etkileyen süreçler var.
Tabii ama bu bir şey söyleyeyim mi? Sadece Fenerbahçe'ye özel bir şey değil. Yani ben Beşiktaş'ta çalıştığım dönemde de çok iyi hatırlıyorum. Şu anda gazeteci olarak yani kulüp yöneticilerini, başkanları, teknik adamları, hepsini tanıyorum. Sosyal medya ciddi anlamda karar süreçlerini etkiliyor. Yani 3 tane 4 tane tweet atıldığında kulüp başkanları, bunu Fenerbahçe için söylemiyorum sadece, gerçekten fikir değiştiriyor. Teknik adamların ben oyun performanslarını falan etkilediğini düşünüyorum o tweetlerin.
Yani ben
Yani dünyada böyle mi hiç zannetmiyorum. Çünkü görüyoruz örneklerini. Yani Guardiola bu sezonu böyle güle oynaya geçirmedi. Biliyorsun az kalsın Arsenal şampiyon oluyordu.
sen işinde çok başarılısın, işini çok iyi yapıyorsun.
Estağfurullah, sağ ol.
Ben öyle görüyorum dışarıdan. Ve bu meslek sevilmeden yapılabilecek bir meslek değil sizin için.
İmkanı değil. Tabii.
Buna birebir şahit olduğum için söylüyorum. Sen de beni çok iyi tanıyorsun. Bu meslek de bence sevilmeden ne olursa olsun popülaritesi, maddi, manevi getirileri sevilmeden yapılacak iş değil.
Değil.
Bu da çok yorucu bir iş. Ama ben baktığımda yani sosyal medya üzerinden bana akıl verebilecek bir vizyon göremiyorum benim mesleğimde.
Bu ülkeyi futbol anlamında yöneten, ülke futbolunu yönetenlerin de o vizyona sahip olması gerekiyor. Sosyal medyadan ben nasıl akıl alabilirim ya? Bana hakarettir yani o. Mutlaka değerli olan yorumlar vardır. Mutlaka beni kamçılayan eleştiriler vardır. Ama onların üzerinde değerlendirme yapabileceğim futbolla alakalı benim hiçbir şey yok. Kendi adıma Emre Belözoğlu olarak bunu rahatça söyleyebilirim. Kimse de alınmasın, gücenmesin. Ben 13 yaşından beri çocuk işçi gibi çalışıyorum. Annemden babamdan ayrı. Hayatımı futbola vermişim ben. Bana orada klavyesinin karşısında kimin olduğunu bilmediğim bir adamın yorumunun ne kadar değeri önemi olabilir? Hakaret etmediği sürece, hakaret ettiğinde de mahkemeye veririm onu zaten. Onun dışında ne kadar değeri olabilir?
Ama bu oradaki dalganın karar alma süreçlerinde etkili olduğunu sen de kabul ediyor musun?
Ama siz şimdi karanlığın içinde bir tane beyaz bir gölge gördüğünüzde korkmaya başladığınızı hissettirirseniz arkadaşlarınız size şakayı yapar. Giyerler üstlerine beyaz kıyafetleri, üstünüze saldırırlar. Yani siz bundan ürktüğünüzü hissettiğinizde, o açığı verdiğinizde karşı tarafta bunu kullanmak isteyen bir güruh varsa bunu kullanır. Yani ben baktığımda camiaların eğer sosyal medya üzerinden yönetildiği gerçeği kabul görüyorsa bence bunda çok büyük problem var.
Sen bu gerçeği kabul ediyor musun yoksa hayır öyle değil mi diyorsun?
Ben kesinlikle kabul ediyorum. Seninle aynı taraftayım. Ama doğru değil.
Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye getirilmesi bir hata mıydı?
Kesinlikle değil. Mesut Özil eğer ki istediği ortam oluştuğunda neler yapabileceğini, eğer ki diyorum, eğer istediği ortam oluşsaydı çok daha başarılı olabilirdi.
Sonra Başakşehir'e geldi. Orada da mı oluşmadı istediği ortam?
Yani ben <clears throat> Mesut'un özelinde oyuncu özelinde değerlendirirsem çok özel bir oyuncu olduğu için ona bazen abisi olarak yaklaştım, bazen hocası olarak yaklaştım. Onun çok iyi bir finish yapmasını istedim ben. Fenerbahçe'de o finish yapmasını istedim. Başakşehir'de de aslında Başakşehir'de bir 6 ay iyi oynasın. Belki tekrar Fenerbahçe'de bir sene bir finish yapabilir. Benim kendisiyle alakalı düşüncem buydu. Ama Mesut'un geldiğindeki ortam Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir ortamdı. Yani star oyuncu ve camiada Fenerbahçe taraftarı da bundan beslenir, kulüp de bundan beslenir.
Evet.
Yani geldiğindeki ortamı düşündüğünüzde bakarsak ben kimsenin hata diyeceğini düşünmüyorum. Mesut'tan faydalanamamak bir hata olabilir. Ama bu karşılıklıdır. Mesut'un ne kadar istediği, Mesut'un ne kadar ortamı bulduğu, herkes kendi yaşadığını çok daha iyi bilir. Yani Mesut'un daha bunu cevaplaması daha doğru olabilir.
Mesut sanki biraz futbolu bırakıp Türkiye'ye gelmiş gibi hissediyordum ben hep.
Onu isteseydim o zaman orada kalmasını isterdim.
Ama tabii benim kariyer, bunu hissetmem şey ya, bir futbolcu kariyerim falan olduğundan değil. Ben izleyici olarak baktım sezonda performansı.
Fenerbahçe'ye gelmek istediğini net bir şekilde hissettirdi Sayın Başkanımız ve bana. Fenerbahçeli Mesut olarak futbolu bırakmak istediğini hissettirdi. O dönem Maddi olarak da Fenerbahçe'ye bir külfeti yoktu. Hele özellikle ilk senesinde biz yani büyük bir yatırım yapıp getirmedik Mesut'u. İkinci senesinde biraz daha, üçüncü senesinde Fenerbahçe'nin sorumlulukları maddi anlamda artıyordu. Ama Mesut olabilecek en makul şekilde Türkiye'ye geldi. Mesut Özil de kendi oynadığı mevkinin dünyada gelmiş geçmiş en büyük 10 tane oyuncusundan bir tanesidir yani.